Kanalıma hoş geldiniz. Yeşil mercimek yemeği yapacağım bugün. Bir tane havucu bu şekilde ince ince doğruyorum. Yine sonradan karar verdim video çekmeye. O yüzden bu şekilde hazırlığımı yaptım. Zaten çok zamanı almama açısından şunları doğrayıp devam edeceğim. Patatesleri de ince ince doğrayacağım. Bu şekilde. Evet, buzlukta köftelerim vardı. Onu çıkardım. Onları da ince ince doğrayacağım. Kıyma da atılabilir ama ve takip ediyorsanız ben genelde köfte daha çok kullanıyorum yemeklerde. Çocuklar köfteyi seviyorlar. Bu şekilde köftelerimi de hazırlıyorum. Evet, bu şekilde doğradım. Bunları kavuracağım. Soğanlarım kavruldu. Bir miktar yağ koydum. Soğanları da çok yakmıyorum. Şimdi diğer şeyler kavrulurken soğan da kavrulacak. Hepsini birden atıyorum. Ayrı ayrı kavurmama gerek yok. Bu şekilde. Bu mercimeklerimi akşamdan suya koydum. Normal suya koydum. Tuz falan atmadım. Sıcak ılık su değildi. Ondan sonra böyle bir 5 dakika o suyunu aktıktan sonra temiz suya koyup 5 dakika bir kaynatma yaptım. 5 dakikada değildi belki de, siyah suyunu atsın diye. O da hazır şimdi. Bunu kavurduktan sonra havuçları onu atacağım. Evet, şimdi biber salçasından koyacağım. Dediğim gibi sıcak kaşık kullanmıyoruz salçayı alırken. Soğuk kaşığı kullanıyoruz ki Küflenmesin. Salçayı eritmeden attığım için burada eriteceğim. Suyu burada atıyorum. Evet, salçamızı da kavurduk. Şimdi atıyoruz mercimeklerimizi. Mercimekleri attıktan sonra fazla karıştırmayacağım. Yani mercimekleri kavurmayacağım çünkü ezilir. Kaynamış sudan atıyorum. Şöyle çok sulu yapmıyorum. Kuru fasulye kıvamında veya barbunya işte, yani o yemek türlerindeki gibi yapıyorum. Bir miktar kimyon atıyorum. Pul biber atıyorum. Bu kekik de atıyorum. Bunu çok atan yok ama ben kekiği beğeniyorum. Çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Ve tuzumu da atıyorum. Hafif ateşte kaynamaya bırakacağım. Yeşil mercimek yemeğimiz de bu şekilde tamamlamış olduk.
Çok güzel oldu. Yemin ederim çok güzel oldu. Efsane. Efsane. Efsane.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu günler dilerim. Destek için videomu beğenmeyi ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.